40 derece sıcaklarda serin bir ağaç gölgesi bulmak lazım. Evet, ağaç gölgesini bulunca da bir hamak lazım. Hemen başladık 40 sene önceki yaptığımız hamaklara. Evet, öncelikle hamağın baş kısmını yaptık. Sonra ağlarını örmeye başladık. Ve artık sona doğru yaklaşıyoruz. 6 milimetrelik polyester ip kullandım ben. Şimdi artık hamağımızın tahtasıyla birleştiriyoruz ve hamağımız bitti. 40 derece sıcaklara hazırız biz. Yalova'da 37'ymiş, olsun.
İşte bu. 37 derece sıcaklığa
Boş zaman yok. Usta her hususta.